Herkese merhabalar. Ömer Baba kanalına hoş geldiniz. Şimdi acı biber sosu yapacağız. Acı biber sosu yapıp şişeleyeceğiz. Kışın açıp yemeklerin yanı sıra yiyeceğiz. Öncelikle 2 kilo domates, 1 kilo biber, acı tatlı karışık. Onu siz istediğiniz şekilde ya acı ya tatlı olarak da ayarlayabilirsiniz. Bir demet maydanoz, 2 baş sarımsak, yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağı kaya tuzu, bir bardak sirke su bardağı, bir su bardağı sıvı yağ. Şimdi ilk önce domatesleri haşlamadan, kaynatmadan başlıyoruz. Şu an tencereye koyduk. Domateslerimiz kaynıyor. Biraz daha kaynadıktan sonra karışımları ilave edeceğiz sırayla. Ve domatesler kaynarken bir de rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdiğimiz domatesi kaynamaya bırakıyoruz. Sarımsakları ufak ufak doğruyoruz. Küçük küçük dilimler halinde sarımsaklar doğranılıyor. Şu an domatesimiz kaynadı. Tabiri caizse fokur fokur kaynıyor. Şimdi sıvı yağı ilave ediyoruz. Bir bardak sıvı yağı ilave ediyoruz. Ardından yine bir bardak sirkemizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Ve içerisine küçük küçük kestiğimiz acı ve tatlı karışık biberleri ilave ediyoruz. Bu biber sizin tercihinize kalmış. İster tatlı biberden yapın, isterseniz acı biberden, acıyı seviyorsanız acı biberden yapın. Ama her ikisinde de inan kendine özgü bir lezzeti ve çok güzel tadı oluyor. Biberi de ilave ettikten sonra yine tekrar 1-2 dakika daha kaynatmaya bırakıyoruz. Kaynamaya başlarsa, fokurdamaya başlarsa maydanozunu, sarımsağını ekleyeceğiz. Ve bu arada kaynamasını beklerken yarım çay bardağı şekerim, toz şekerimizi, Yarım çay bardağı kaya tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve tekrar onu karıştırıyoruz. Sarımsağı da ilave ediyoruz. İki diş sarımsağı, iki baş sarımsağın tamamını ince ince keserek hazırladık ve şu anda onu da kattık ve komple karıştırıyoruz. Artık kaynamasını bekleyeceğiz. Ve şu anda tokur tokur kaynıyor. Şimdi maydanozunu ilave ediyoruz.
Yeterli.
Maydanozu kattık ve şu an yine hala tokur tokur kaynıyor. Birazdan şişeleme yapacağız. Sıcakken şişeye koyup kapağını kapatacağız. Hem hava almasın, konserve gibi, hem bozulmasın. Ve onun dışında kahvaltılarda çok güzel oluyor, bilginize. Evet, şimdi şişelemeye başlıyoruz.
Sudan geçirdik. Elim yanıyor, çabuk ol.
Tamam ve kapatıyoruz kapağını. Evet. Hepsini şişeledikten sonra bunların üzerini kapatarak, üzerlerini kapatarak soğumaya bırakıyoruz. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.